Bu zihniyet bizi orman katliamıyla suçluyorlar. Yani sorgulamayı mesela bize bir soru sorduğumuz zaman sanki İslam düşmanıymışız gibi mesela bu şekilde bize lanse etmeleri, etrafa böyle yaymaları çok zoruma gidiyor. Halbuki bugün mesela daha yeni paylaştım abicim videoyu. Müsaaden var mı? Bir örnek verebilir miyim abi?
Buyur buyur buyur.
Tabii. Şimdi bir soru sorunca biz suçlu oluyoruz. Halbuki aynı hani bize rezil diyorlar, bu utanmaz, namussuz, ahlaksız. Yahu peygamber bile, peygamberler bile Allah'ı dinlemeyen peygamberleri anlatıyorum. Bunun serisini yapıyorum. Yani bir insan basit düşünelim sadece. Ben her zaman söylüyorum, benim yayınlarım ilkokul ana sınıfı. Daha ciddi yayınlar izlemek isteyen daha fazla bilgi sahibi insanlar izlesin. Ben sadece insanların kafasına soru işareti oluşturmaya çalışıyorum. Hazreti Adem'e bakıyorsun. Allah diyor ki kitaba göre, diyor ki bu ağaca dokunma. Yani şu ağaca dokunma ya. Bütün dünya benim ya. Bütün dünya benim. Bütün dünyayı benim hizmetime vermiş. Yani cennet olarak kendi algılayabileceğimiz potansiyelde düşünelim. Ya trilyonlarca ağaç var. Yani Adem ya abi sen niye karışıyorsun bu ağaca ya? İlk yarattığı kul, ilk yarattığı insan Allah'ı dinlemiyor. Hazreti Musa'ya bakıyoruz. Hazreti Musa'ya. Araf suresi yüz kırk üçüncü ayet. Önümde açık. Diyor ki Musa belirlediğimiz zamana kadar Sina Dağı'na gelip Rabbi ona konuşunca Rabbim bana kendini göster de seni göreyim dedi. Ya bak bunu söyleyen değerli insanlar, bunu söyleyen Hazreti Musa peygamber. Allah'a diyor ki hele diyor bir kendini göster de diyor seni bir göreyim. Allah da diyor ki sen diyor beni asla göremezsin. Fakat diyor şu dağa bir bak. Ben diyor kendi tecellimi dağa göstereceğim. Dağ tuzla buz oluyor. Hazreti Musa düşüp bayılıyor. Sonra kalkıyor diyor ki sen yücesin diyor, ben sana yöneldim. Şimdi şuradaki çelişkiye bak. Ya Hazreti Musa, yani bu nasıl bir zihin, nasıl bir bilinç? Ya Hazreti Musa, Allah sana güç kudret vermiş. Sen okyanusu ikiye bölmüşsün ya. Lan asanı atıyorsun, ejderhaya dönüşüyor. Yani sen hangi hakla hizmet? Hala da diyorsun ki yani inanmıyorsun. Kalbin şüpheye düşmüş. Hele Allah'ım sen bana bir kendini göster ya. Hani böyle bir şey olur mu? Bunu soran peygamber, bunu söyleyen peygamber. Şimdi Yakup abi sana bana ne olmuş ya, bir soru sorduk. Ne olmuş ya? Bir insan bu kadar aşağılanır mı ya? Hazreti İbrahim'e bakıyorsun. Bakara suresi iki yüz altmış. Diyor ki Allah'a, hani İbrahim Rabbine şöyle söylemişti. Allah'ım sen ölüyü nasıl diriltmekte olduğunu bana göstersene. Haydi buyur buradan yak.
<laughs>
Yani peygamber ya bunu söyleyen. Allah da diyor ki hayırdır diyor, sen bana inanmadın. Sen bana inanmıyor musun diyor Allah. Peygambere diyor bunu. Bu gökten koyun indiğine indiğiniz peygamber. Yani şimdi Hazreti İbrahim'e de baktığın zaman ya bu Allah sana gökten koyun göndermiş. Yani Müslümanların yüzde doksanı buna inanıyor. Lan gökten koyunun geldiğine inanıyorsun. Hala da o gücün kudretin sahibini mi merak ediyor? Bak şimdi abi işin en çirkin yanına bak. Diyor ki sen diyor bana inanmadın mı diyor. Hayır diyor. Elbette ki inandım bak. Ayet değerli insanlar açın bakın.
Ama kalbim kalbim şey yapsın.
Bakara suresi.
<laughs>
Diyor ki ben sana inandım da diyor. Kalbim mutmain olsun istedim. Ya kalbi adam inanmıyor da. İnanmıyor. Yani bunlar ironi.
Bak o da işte dediğin gibi o da ateşin içine atılmış, ateşten kurtulmuş.
Heh.
Ateşten kurtulmuş. Çocuğunu boğazlayacak koç gelmiş. <laughs> Değil mi? Ondan sonra işte e, gitmiş şeye e, çıkmış oradan e, gelmiş Urfa'ya, Urfa'dan bilmem nereye Allah'ın elçileri gelmişler. İşte biz demişler e, şeyin e, kavmini yok edeceğiz. Yeğeninin kavmini yok edeceğiz. Konuşuyorsun ya, Allah Allah konuşuyor. Daha ondan sonra da benim diyor kalbim bir güman gelsin. Hele bir nasıl diriltiyorum bir göreyim. Ona bir şey demiyorlar.
Yani abi bunu söyleyen peygamber yani bunu söyleyen. Biz sorunca
Evet evet ona bir şey demiyorlar. Bize bizi soru sorduğumuz zaman bizi yuhluyorlar.
Hazreti Muhammed'e bakıyorsun. Diyor ki Allah benim sana helal kıldığımı sen nasıl kendine haram kılarsın ya? Ben sana helal ettim bunu. Sen kendi kendine haram kılıyorsun.
Evet.
Abi